Selamlar dostlar. Bugün Assetto Corsa'dayız. Yanımda Caner ve Murat var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yanımızda üç tane Baboli var.
Küçük araçlar var.
Küçük araçlar. Bayağı araçlar şu an bayağı küçük. Ee, Murat hatta leylek gibi havada. Fazla uzatmadan yavaştan çıkalım. Ey maşallah bak şimdi üf.
Hey bak.
Yaylana yaylana gel.
Yaylanmalar da var ya. Üf. Yani Murat istersen bir arabayı falan anlat ya böyle. Boş yapmayalım.
Valla anlatacak çok şey yok ama araba Forza'dan convert. Yani Forza'da olan X-Class modeli. İşte iç tekstürlerini falan değiştirdim. Normalde plastik böyle üstünde de böyle tahtamsı bir şey var, tahta gibi. Onları koymadım. Böyle beyaz yapmayı tercih ettim. Bir de araba normalde offroad değil. İşte offroad lastiği taktık, yükselttik. İşte yukarıya led, led taktık. Yana hava girişinden taktık. Ya tam hava girişi mi onu bilmiyorum ama ismini.
Ya benim bildiğim aynen o şeyden etkilenmesin, sudan motor.
Gördüğüm bütün offroad araçlarında var.
Yani benim bildiğim bu kadar.
Yani arabada Hı, söyle.
Ama sen söyle boşver.
Önce sen söyle.
<laughs> Hayır öncesi.
Araba yaylanması olsun, işte ne bileyim e, renk kodları olsun. Bayağı güzel oldu yani araba. Sanırsam dünyada tek araba. Hiç Assetto'da görmedim ben.
Assetto'da yok. Yani offroad yani normalini bile yapan olmadı büyük ihtimalle. Ya olsa görürdük zaten de. Direkt offroad yapmamız aynen.
Oy maşallah kartele vuruyorduk.
Offroad olması bayağı mükemmel oldu. İşte bakalım. Başka araçlar da yakında buna eşdeğer bir araçlar da gelebilir.
Tabii.
Tabii bunun yanına böyle başka offroadlar da yakışır.
Bu yakışmazsa sıkıntı.
Şey zaman kısmet. Oğlum benim gene mouse bozuldu da yapacak bir şey yok. Zaten yavaş gidiyorsun. Benim bu mouse'a çözüm lazım ya.
Ay maşallah nasıl yaylanıyor.
O büyük ihtimal yazılımdan kaynaklıdır. Yalnız yollar fena.
Vallahi bilmiyorum ya. Şu baksana lastik döndürüşüme bak.
Bohum.
Ey. Şeyler çok iyi ya. Mesela bak sisleri açabiliyorsun tek başına. İşte ne bileyim üst ledlerini açabiliyorsun. O, o detaylar çok iyi.
Mesela
Onlar da Ataberk yaptı. Teşekkür ediyoruz reise.
tabii tek farlar değil. Şimdi başka araçlar çektiğimiz zaman anlayacaksınız.
Ey maşallah.
Ben araba
Murat offroad'a gidiyor buradan.
Buradan denemesi de yapıldı aracın.
pozisyonunu gösterdim arkadaşlar. Bakın istediğiniz gibi her yere çıkıyor bu araba. Biz normalde bu map'te çekmeyecektik. Daha güzel offroad map'i bulduk. Onunla çekecektik. O da bir hata verdi.
Bura normalde bu normalde rally map yani. Şimdi diyeceksiniz o rally map'inde çekiyorlar aman aman diyeceksiniz de. Yani başka map vardı da sıkıntılar çıktı. Girme konusunda, server açma konusunda.
Onu belki halledip daha çok offroad aracıyla girebiliriz.
E tabi. Ama bu map de güzel yani ne, ne kadar rally map olsa da bir offroad havası var gene yani yollarda.
Aynen, hissiyatı bayağı iyi yolun.
Aynen.
Aynen öyle. Mesela ben buraya tankla geldim var ya, <laughs> yerde
Oy maşallah.
Oy maşallah adam yanlıyor.
sürte sürte gidiyorum.
Ya bu araba çok iyi ya.
Ey ey ey. Aradan hiç korkmuyorsun yani. Nereye girersen gir bak. Şöyle atlıyorsun şöyle yola. Offroad tabi.
Tabii şimdi önümden çıkacak. Yok arkama geldi.
<laughs>
<laughs>
Evet, yokuşta kaldım.
Zıbap.
İki de
Ey maşallah, önümü göremiyorum, dur.
Boyum kısa.
Bu arada arabanın motoru gerçekte bu kadar güçlü değil diye biliyorum. Biz buna yazılım mazılım attık. Daha iyi çıksın diye. O yüzden böyle birde ikide çok güzel uzuyor araba.
Ki araba bir de yanlıyor fena bir şekilde.
Bunu var ya mesela Instant Battle olsun mesela Glansoya falan haritalarında istediğin yere çıkarsın bunda var ya etraftaki.
Tabii.
A- acayip iyi.
Daha rahat çıkabilmemiz için tekerlekleri falan, bu kırılma özelliğini falan kapattık mı? Mükemmel.
Hani zaten tekerler tam yerde de gidiyor. Havada falan da değil. Tam yere oturuyor cuk diye. Mis gibi. Murat tam yapıyor ya bu işi.
Hakikat.
Eyvallah.
Adam yapıyor bu sporu.
Öğrendik işte bir şeyler veya Ataberk abimizden.
Tabii. <laughs> Selim Bey. <laughs>
Yaşıyorum, dur tamam.
<laughs> Oğlum suspension'ı gösterelim.
Ufak bir test ya. Aynen. Ay maşallah.
Uy.
Hop üç yüz altmış.
Ek. Hop. Nazara geldik ya. Bak bak offroad olduğunda her yerden giriyorum var ya, çok eğlenceli. İyi iyi.
Burası mıydı olan? Arkası. Heh, burasıymış.
Oho uçtuk.
Yavaş gel.
<laughs> Burada düşüşe bak.
<laughs>
Yavaş gel buradan soldan.
Araba çok iyi uzuyor ya.
Buradan gene soldan.
Ey maşallah.
Selamünaleyküm.
Şuradan buradan nereye? Dur sağdan mı? Aynen. Sağdanmış. Ey maşallah.
Araba şimdi biraz ağır olduğu için e, fren mesafesi korumak lazım.
Kaçtı?
Aha, Ataberk.
İki buçuk ton bir şey olması lazım.
Ataberk burada kılıyor.
Abi ne?
<laughs>
Bir beşlisi.
Bu arada bir beş D C'nin yeni versiyonu geldi. Onun da yakında videosunu patlatırız.
Bak nasıl ama?
Ben de patladım.
Şu M dört G S'imiz yoktu. Biz de farklı şeyler yaptık. Ucuz yollu.
Hı.
Ya yok. Buldum bir tane orada M dört. Hemen ön tampon, arka tampon zınk.
Maş bir yer spoiler.
Temizinden. Hop makas.
Ay maşallah.
Ay kardeşim biraz daha git.
Ay maşallah. O offroad arabasına aynen mak makas.
üç yüz altmış altı. <laughs>
Çok tehlikeli. Yol bitti.
Nereden gidiyoruz? <laughs> Soldan gidiyoruz.
Soldan gidiyormuşuz.
Eyvah be ya.
Korktum oğlum. Her yerden gidiyor ya araba.
Bakalım o sokak arasına girirsek orası çok fena ya. Dar, daracık yerden geçeceğiz.
Eee.
Eee. Eee.
Uğruna uğruna şöyle ne yaptın?
Oh my god! Wow! Uy efekti ver bakayım.
Oho. Çok iyi girdin. Uy.
<laughs> Buradan sol.
Güzel girdin ama.
Soldan. Eyvah be ya.
<laughs> Ver yanı öldürme açıyı.
Ver küsküyü.
Tam bir trans dedi aslında. Tek teker sarıyor. Soldan. Sağdan.
Nereye götürüyorum bizi anlamadım ki ben.
<laughs> Ya bizim niye tenha yan yollara.
<laughs>
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun s**en mi? He s**eceğim, ne olacak?
Hey.
Eee burası çok güzel lan.
Dayı yol bitti.
Eee.
<laughs>
Pişe pişe. Oha şey ezdim lan onu ezdim. Uf bir sürü Murat.
Dur, dur zor tutuyorum. Oğlum çok titriyor lan. Çok iyi. Çok... Ay maşallah, ay maşallah.
İşte geliyorum.
Uf.
Şu Caner'e yanmam veriyor.
<laughs>
Bu arada Assetto Corsa'da en çok zevk aldığım bir mod yani.
Eyvallah reis.
Ih. Arka tarafı.
Transitten sonra bu.
<laughs> Aynen.
Zıp ova.
Ya arabayla yaptığın hiçbir şeyi kabul etmiyor araç.
Transitten sonra hemen bu.
Yani mesela uç bana mısın demiyor. Uçmayalım da yani gerek yok.
Yani şimdi.
Deyip kendisini uçur. Eyvah be ya.
Eyvallah.
<laughs> Bakayım buradan nereye?
Bu çimene kaptırdık bu.
Ya çok bu sen alışıksın zaten.
Ana yola çıktık
İyi.
Genel mizaj.
abi. Valla T N A T N A yollarda gidiyoruz ama hayırlısı bakalım.
Ba- Bayağı zevk alıyorum ya. Çok iyi. Bir de direksiyon olsa böyle çatır çatır gitsek. Kırıla kırıla.
Bir haftaya dayanmaz bizde.
Vallahi vites olsa zaten dayanmaz.
Tabela lazım değil.
Bu jant lastik arabaya çok yakıştı ya.
Hey, hey, hey. Aynen, küçük jant büyük lastik bunlara bayağı iyi oluyor.
Bunu aslında aynen bir çamurluk takacaktım, body kit.
Kaderi değişti aracın.
Yani böyle daha şişkin gösteriyor arabayı da.
Onlar dodik mi ne diyorlar öyle bir şey diyorlar. Hey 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 hey.
Aa, bilmiyorum ismini.
Bir şey bir şey.
Caner'le sadece sisler açık gidiyoruz ya bir de.
Bende galiba ne varsa açık. Hakikat.
Offroad'un hakkını verelim ya.
İleride bir yer bulursak ufaktan bitirelim aslında. Çok uzun olmasın.
Harbiden. Ama eğleniyoruz be.
Evet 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 evet. Ey.
Evet, o da iç içe.
<laughs> Eğleniyoruz. <laughs>
Kim kime?
<laughs> Caner'le güzel eğlendik.
Dayı ne oluyor dayı?
Acı çayı da bitirek.
Dur şu aganın yanına park edelim biz, boşver.
Girişe bak.
İyi.
Evet gençler, videomuzun sonuna gelelim. Bu diğer modlar için Discord adresi aşağıda açıklamada. Ve modun da linki açıklamada.
Hop kardeşim.
Ey maşallah nasıl yanlay.
Lan arabanın üstü hep çamur oldu lan.
Bir üç yüz altmış.
Hoşçakalın, görüşürüz.